Haydi.
<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle dedim bir video atayım dedim. Umarım beğenirsiniz. Abone olursunuz.
Ya ben baba.
İyi oğlum, sizleri sormalı. Ne yaparsınız?
İyi, daha demin bir namaza gittik geldik.
Öyle mi? Maşallah. Aferin be. Benim torun da gelmiş baksana.
Hadi.
Dede. Gel maşallah maşallah. Gel gel, gelir onlar, gelirler be. Dede. Telefondan kaçıyor ya. Gel lan bakayım Ramazan. Maşallah maşallah. Ufak torun da burada arkadaşlar, bakın. Dede.
Annem.
Uykudan kalktı, uykudan uykudan maşallah.
Elim oynasın.
<laughs> Yusuf nar güler bak bir bak.
He.
Yürü yürü iyice bir sev. <laughs> Maşallah. Kaç ondan canım sen de. Ondan çekil de severiz. Dede. Anam dedesine seni. Dedesine gülü vereceksin de bak. Maşallah maşallah. De gel. Gel. Gel dede bakayım. Hoppa. Gel.
Çekeyim mi?
Ne?
Seni.
Benim çekeceğim oğlum bak. Benim ne çekeceğim de. Vay aslanım.
Çekeyim ya.
Çay da içeceğiz arkadaşlar birazdan.
Şey Ramazan.
Kara çaydanlık yok ama beyaz çaydanlık var burada. Kara çaydanlık dağda gider ya. Evde pek gitmiyor.
Çekeyim seni böyle.
Sen de benim çekeceksin oğlum.
Hı.
Çeken dur bakayım canım ya. Demek camiye mi gittiniz lan bugün? Ey maşallah, kılın oğlum namazlarını. Namazlarını kılın bakayım.
Telefon çalıyor.
Yürü telefon sahibine verin bakayım ya. Al bakayım usta, çekeceksen sen de beni çek bakayım.
Telefonu değiştirmişsin dayı.
Öyle oldu ya, telefonun iyisini aldık ya.
Öbürü biraz bozuldu herhalde.
Öbürü iyi çekmiyordu ya, kapanı kapanı veriyor da.
Aha.
Bunu iyi kötü de çekelim bakayım ya. Nasıl, iyi mi telefon?
İyi iyi.
İyi canım, aman yok tabii ya. Dağa taşa gidiyoruz tabii.
Lazım olur illa.
Tabii ya, kötü telefon. Sazı biti biti veriyor ötekinin ya. Onu da Yusuf'a verdim gayrı. Yusuf. Onunla vakit geçiyor. Baksana bir.
PUBG oynar o.
Öyle mi? Ne oynar?
PUBG.
Allah Allah.
Silah oyunu oynar ya.
Bırak şu patıyı silahı canım ya, duvara öğrensene de siz. Ne?
Dünyanın en iyi oyunu.
Olmaz. Senin şimdi öğreneceğin şey ne senin? Okula da gitmiyorsunuz. Değil mi usta? Değerlendireceksiniz işte.
Dedem! Kuzum! Seni! <laughs> Maşallah. Tu! Tu! En sevimli maşallah ya şuna ya. Ya usta.
Hı hı.
Gel lan bakayım. Gel lan. Ha maşallah. Hoppa. Anam, anam, anam. Hoppa. Şöyle bir. Dede, dede, bir gel bakayım. Anam, anam, anam. Dede. Dede. Kuzum. Maşallah, maşallah şuna. Uykudan kalktı Mustafa abi. Değilse gülüverirdi bu. Değil mi kuzum? Ne?
İşte şunun dayısı daha önce oyun oynar.
Onun işi ne başka? Oyun oynamaktan başka. Değil mi la? Değil mi dede? Anam. Kuzum. <laughs> Uykudan kalktı anam, morali bu iyi değil biraz. Değilse gülüverirdi, var mı?
Hilal de dışarı çıktı.
Hilal. Hilal, Hilal nerede Hilal?
Dışarıda.
Öyle mi? Hilal.
Baba.
Gel, ah. Hilal neredesin?
Gel koş, dede çağırıyor.
Gel.
Hilal.
Ha, kuzum bakayım. Dikeldi veriyor şunu be. Hoppa.
Böyle böyle alışacak yürümeye.
Alışacak, alışacak.
Ben geçen yürüttüydüm de.
Kumandanın. Ulan dur, çayda döküyordu ya.
Hilal.
Çay bardağını biliyorsun.
Yusuf, bardaklarımızı
Dursun neyse birazdan hadi çay içeceğiz. Çay içerken şey yaparız. Ah. Dedem. Dede. Bak, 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 gördün mü biz? Ne?
Şeker.
Ah.
Kahve yapıyor.
Bir de biz girelim biraz daha.
Kahve yap gel de bir içelim kuzum bakayım.
Yapıyor öyle.
Anam, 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 anam.
Ya sizin zorunuz ne kahveyle?
İçelim oğlum, Allah Allah. Ah, al, al, al.
Ben bu kahveyi sevmem.
Öyle mi?
Geçen de kıyı öttüydü.
Ne?
Dıkıyor öttüydü.
Öyle yürütme canım, daha küçük yani, daha 4, kaç aylık bu, 4-5 aylık anca.
Kumandayla oynuyor.
Ne?
Kumandayla oynar, kırmızı ışığına bak.
<laughs> O sıkıntı şey yapar, baksana. Al, al lan, al, al.
Gelin lan.
Hani Hilal?
Hilal kaçtı yine. Oyun açıyor o.
Oğlum, babanız geldi lan.
Ne?
Oyna değil. Gel lan. Oo, abi.
Nasıl, bayağı çektik usta.
Hı hı. 5 dakika.
Öyle mi ya? Neyse.
Öbür telefon o kadar daha uzun çekemiyordu. Bu biraz daha uzun çekiyor.
Ya bu çok çeker canım ya.
Bir saat çeker.
Bir saat fazla olur be.
Bir saat çok olur oğlum, bir saat ne?
Ne, benimki çekiyor bir saat.
Ne çeker lan?
Tablet çeker.
Yok canım. Tablet mi?
Çeker.
Bu kadar çeker mi usta?
Çeker.
Yok. O kadar çekmez
Çekmez lan.
Tabii bak benim arkadaşımın tableti var bak aynı tabletten bir saat çekiyor diyor.
ya. Belki onunkinin hafızası açıktır ama.
Yo aynı.
Öyle mi?
Hayır.
Dede!
Hayır öyle değil. Onun da o kadar oyun yoktur belki. Ondan diyorum.
Aslanım be. Dikel bakayım şöyle. Haydi bakayım. Ana maşallah maşallah maşallah.
Elmas babası ben
Hoppa. Ver bakalım usta. Yusuf'un keyfi yerinde. Yusuf ne oynan la? Oo. Dede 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 sarı kız da geldi sarı kız dede. Oo, maşallah kardeşlere. <laughs> Sen onu seven de seni kim sevecek ne bileyim ne? Ha?
Biz severiz.
<laughs> Gel. Hilal al.
Yusuf arkadaşlık göndereyim mi? Şeye girsene kulübe.
Anam ulan aslında. Dede. Anam anam anam. Gel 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 gel. Gel. Telefondan utanıyor ya.
Allah düştüm.
Telefondan utanıyor ya. Hey! Konuşamıyor da arkadaşlar küçük ya. Benim torunlarım ikisi de.
Katıldın mı kulübe?
Küçük.
Katıl da oynayalım beraber.
Çocuğun olduğu yerde şöyle arkadaş çocuklara iyi bakacaksın. Yaramazlıklar tam yaramazlıkların işte bunlar. Ne varsa kırar, döker. Değil mi lan? Baksana bir maşallah. Hoppa hadi bakalım. Ha.
Ulan ayıp lan.
Ramazan.
Tabağı ver de oynasın tabağı. Uzanamıyor. Seni.
Abi şu üçlüyü ben aldım.
Sen de görmüşsün gari torunların yüzünü.
Öyle oldu canım tabi Allah'ım gösterdi ya.
Abi sen kaç ya sen kaç.
Yusuf sen neydin orada?
Of be.
Usta şunu şuradan mı?
Kapatacağım oraya biz.
O seyifli.
Hilal.
Get
Hilal. Ay benim torunlarıma.